Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Kasım ayı örnek sorularını çözeceğiz arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında yayınlanan ilk örnek sorular bunlar arkadaşlar. Gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı Ekim ayında örnek soru yayınlamayınca biz artık bundan sonra örnek soru yayınlamayacak diye düşünürken Kasım ayında ilk ara tatilde böyle bir, e, şey yayınladılar. Ama ilginç olan taraf o güne kadar, yani Kasım ayına kadar geldiğimiz, kimi okul köklü sayıları bitirdi, kimi köklü sayılarda bu konulara kadar değil de eğim, üçgen tarzı sorular sormuşlar arkadaşlar. E biz de bu soruları bir çözelim bakalım. Tabii görmediğiniz konular olacak. Bunlar ne diye sorabilirsiniz. Ama video bir köşede dursun. Gördüğünüzde tekrar açıp izleyebilirsiniz. Dikkat çeken taraflardan bir tanesi de arkadaşlar yeni nesil sorunun yanında TEOG tarzı klasik dediğimiz çok basit soruların da soruluyor olması. Bu da bize L G S'de sanki klasik soru da soracak, tamamı yeni nesil olmayacak havası estirdi. Tabi net bir şekilde açıklama nasıl olur bilmiyoruz ama örnek soru demek L G S'ye yönelik olduğu için, biz hep öyle algıladığımız için ve k-, klasik de soru sorduğu için büyük ihtimalle arkadaşlar sınavda klasik soru da karşınıza gelebilir diyelim ve birinci soruyla başlayalım. Film saatleri varmış. Şimdi on dakika ara veriliyormuş. Tekrar başlıyormuş. on altıda Sedat ve Fatma film izlemeye gelmiş. Aynı anda girdiğinde en az kaç dakika beklemeleri gerekir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunlar on dakika bekleniyorsa artı on dediğimde seksen dakikada bir bu film dönüyor. Artı on yüz dakikada bir bu film dönüyor. Şimdi sıfır dokuz kırka ben seksen dakika dediğimde bir saat yirmi dakika değil mi? Evet. Bu da arkadaşlar bir saat kırk dakika. E bir saat yirmi dakika bunu eklediğimde on, on bir olur. Buna da bir saat kırk dakika eklediğimde on bir olur. Demek ki bu filmler aynı anda on birde başlıyor. Ama kaç dakikada bir beraber dönecekler on birden sonra, buna bakacağız. Şimdi o zaman yapmam gereken işlem ne arkadaşlar? Tabii ki buradaki yapmam gereken işlem de seksen ile yüzün en küçük ortak katını almak. O zaman alalım seksen ile yüzü aldım. Direkt kısa yoldan nasıl yapıyorum arkadaşlar? İkisini de bölebilen sayı yirmidir. Bölümüne dörde beş kalır. Doğru mu? Doğru. O zaman arkadaşlar benim burada yapmam gereken şunlar aralarında azalsa işlem bitti. yirmi çarpı yirmiden dört yüz dakika sonra bunlar tekrar aynı anda başlar. E bakalım saat kaç oluyor dört yüz dakika sonra. Şimdi üç yüz altmış dakika ne yapar arkadaşlar? altı saat yapar. dört yüz için kırk dakika da var. altı saat kırk dakika yapar. on birin üzerine altı saat eklediğimde on yedi saat yapar. Saat kırk dakikada geçer. on yedi kırk. O zaman arkadaşlar ne diyorum? on altıda geldim. on yedi kırka kadar bir saat kırk dakika bekledim.
bir saat altmış dakikaydı. Artı kırk dakikada burada bekledim. Kaç dakika beklemişim? yüz dakika beklemişim demeliydim. Evet, gelelim ikinci soruya arkadaşlar. İkinci soru klasik dediğimiz soru tarzlarında bir soru. Şimdi kırk iki üzeri dört diyor. Bakın burada iki üzeri, burada yedi ve üç var. Şimdi bu, bu tarz sorularda arkadaşlar mutlaka büyük olan sayıları bu paydadaki şu tabanlara eşitlemeye çalışacağız. kırk iki ne demek? yedi çarpı altı üzeri dört demek bu. Arkadaşlar çarpma işlemlerinde üslü sayı ikisine de gelebilir. Yani yedi üzeri dört çarpı altı üzeri dört çarpı iki üzeri eksi dört bölü yedi üzeri eksi iki çarpı üç üzeri altı. Şimdi tekrar ediyorum. Bakın burada da altı üzeri dört var. Bu da üç üzeri şeklinde yazılabilir. O zaman bu da yedi üzeri dört çarpı altı üzeri dört nedir? üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört çarpı iki üzeri eksi dört bölü yedi üzeri eksi iki çarpı üç üzeri altı oldu. E şunlar çarpıldığında ne olur? bir olur değil mi? Üstleri toplamında sıfır olur. iki üzeri sıfır birdir. Bakın o zaman bu eksi iki yukarıya artı iki olarak çıktı. yedi üzeri altı burada kaldı. Bu altı da buraya çıktı. Eksi altı oldu. Çarpı üç üzeri eksi iki oldu. E üç üzeri eksi iki ne demek? bir bölü üç demek. Yani yedi üzeri altı çarpı bir bölü üçten üç üzeri ikiden yedi üzeri altı bölü üç üzeri iki olan cevabım Denizli olmalıydı. Gelelim üçüncü soruya. Artık bu klasiğin de klasiği bir soru. Kök on beş sayısı hangi iki doğal sayı arasındadır demiş. Kök on beş sayısından önceki tam kare sayımız kök dokuz. Sonraki kök on altıdır. Bu üçe eşittir. Bu dört. O zaman üç ile dört arasında der soruyu bitirirdik. Gelelim dördüncü soruya. Okul gezisi için Luna Park'a giden kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımı daire grafiğinde. Tercih ettikleri oyuncak türüne göre dağılımlarda sütun grafiğinde herkes bir e, tane oyuncak tercih etmiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, buna göre geziye katılan toplam erkek öğrenci sayısı kaçtır? E, burada gördüğünüz gibi herkes bir tane oyuncak tercih ediyorsa toplam öğrenci sayısı toplam oyuncak sayısı toplam öğrenci sayısına eşittir. Yani yüz altmış artı seksen artı altmış dediğimde sıfır, on iki, yirmi, sıfır, üç yüz. Demek ki üç yüz kişi varmış. E, toplam erkek öğrenci bahsediyor. Burası yüz elli ise burası kaç derecedir arkadaşlar? iki yüz on derecedir. Toplam üç yüz altmış olması için diyorum ki bu üç yüz altmış derece içinde erkekler iki yüz ona denk geliyorsa bu üç yüz olsaydı kaç olurdu? Yani cevabım üç yüz çarpı iki yüz on bölü üç yüz altmış olacaktı. Şu sıfırlar gider. üçe böldüm on iki, üçe böldüm yedi, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm yüz elli. E, altıya böldüğümde arkadaşlar yüz elli ne çıkar? E, yirmi dört mü çıkar? yirmi beş çıkar. O zaman yirmi beş çarpı nedir? yedidir. yirmi beş çarpı yedi nedir? yüz yetmiş beştir. O da cevabım Ceyhan olduğunu göstermesi gerekiyordu. Gelelim beşinci soruya. Mavi ve kırmızı renkli özdeş kartlar A B C kutularında her bir kutuda kart sayısı birbirine eşit olacak şekilde dağıtılıyor. Şimdi A kutusundan kırmızı kart çekme olasılığı birmiş. Yani hepsi kırmızı diyor. O zaman ben her bir kutuda dört tane dört K tane kırmızı olduğunu varsayıyorum. Şimdi kırmızı olma olasılığı bir ise kesindir. Demek ki burada dört K tane hepsi yani kırmızı.
Mavi olma olasılığı bir bölü dört. O zaman burada mavi ya da şuna A diyelim, kafamız karışmasın. Tamam, dört A tane var. Kırmızılara K, mavilere M derim. O zaman burada dört tane kırmızı var. Hiç mavi yok. O zaman bir bölü dört ise maviden K var. Kırmızıdan yani A var. Kırmızıdan da üç A tane var ki bunun çektiğimde bir bölü dördü mavi olsun. C'den de kırmızı olma olasılığı sıfır. O zaman bunların her birine arkadaşlar dört A'nın, şurası A'ydı. dört A'nın tamamı da nedir arkadaşlar burada? Kırmızıdır. O zaman dört tane kırmızı, pardon sıfır olduğu için kırmızı hiç yok. Bu mavidir. Şimdi burada hiç yok, sıfır kırmızı var. Burada kırmızı üç A tane var. Burada dört A tane var. O zaman arkadaşlar bakın toplamda kaç tane benim e, bilyem var? Kartlarım var. dört, sekiz, on iki tane. on iki A tane. Bunların kaç tanesi kırmızı? dört artı üçten yedi A tanesi. O zaman oranladığımda cevap neymiş? yedi bölü on iki olan Ceyhan olmalıydı. Gelelim altıncı soruya. Arkadaşlar bu klasik özdeşlik sorusu. yirmi beş x kare artı ax artı b eşittir. Bunu açacağız arkadaşlar. Bakın açtığımda nedir? Birincinin karesi yirmi beş x kare artı değil tabii ki eksi olacak, arada eksi olduğu için. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altmış x artı ikincinin karesi otuz altı. Şimdi bu ifade yirmi beş x kare eksi altmış x artı otuz altı eşitse bakın yirmi beş x kare yirmi beş x kare okey. Ax e buradaki x'in katsayısı eksi altmış. O zaman a nedir? Eksi altmıştır. B de otuz altıdır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? A artı B toplamında cevap ne çıkar? Eksi yirmi dört olan Bursa çıkmalıydı. Bu tarz sorularda böyle yapıyoruz. Bu arkadaşlar tam bir T Y T mantığında bir soru. Klasik bir soru. Bugüne kadar hiç M E B böyle bir tarz soru çok fazla karşımıza çıkarmamıştı örnek sorularda. Evet, yedinci soruya gelelim. Galata Kulesi varmış. Drone kullanacak. E noktasında bulunan drone kareli zeminde modellenmiş. Tamam. Soruya gelelim. E noktasından hareket eden drone önce eğimi bir bölü iki olan doğrusal yolu izleyerek A B üzerindeki noktalardan birine gitmiş. Şimdi bir bölü iki ne demek arkadaşlar? Bunları daha görmemiş olabilirsiniz. bir bölü iki demek dikey bölü yatay olduğu için iki yatay bir dikey gidecek. Yani bir bölü ikilik eğim şu. iki yatay bir dikey şuraya, iki yatay bir dikey buraya, iki yatay bir dikey buraya olduğu için şu noktaya geldi bu drone. Tamam mı? A B üzerine. Daha sonra Kız Kulesi'nin bulunduğu noktaya ulaşmış. Yani buradan şuraya ulaşmış. Tamam. Ne diyor? Drone tarafından kullanılan yolun eğiminden bahsediyor. Dikey uzunluğun yani üç A'nın her birinin uzunluğuna A, A, A dersem bakın bir, iki, üçün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz A'ya oranıdır. Bu da bir bölü üçe eşittir demeliydiniz. Eğim konusunu gördüğünüzde bu sorunun aslında çok basit bir soru olduğunu göreceksiniz. Gelelim sekizinci soruya. A B C üçgeni ile B ve C merkezi yarıçap uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olan eş daireler verilmiş. A K demiş dokuz, M R de üçmüş. Tamam, şurasından bahsetmiş.
Bu üçgende B açısı A açısından küçükmüş. Tamam, B açısı A açısından küçükmüş. Şöyle açılarımızı vermiş. Yani en büyük açı C açısı. Tamam mı? Şuradaki açı en büyük açı. En küçük açı da buradaki açı olacak. Diyor ki A C doğru uzunluğunun, şu kenardan bahsediyor. E, santimetre cinsinden uzunluğunu alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır diye sormuş. Dairelerin yarıçap uzunluğuna x dersem bakın burası x olur, burası x olur, burası x olur, burası x olur. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu kenar uzunluğu dokuz artı x, bu kenar uzunluğu da üç artı iki x oldu. Burası da dokuz artı x oldu. Tabii ben bu büyüklük küçüklüğü neye göre oranlıyorum? Bakın şu üç artı iki x yani A açısı şuradaki C açısından, yani şu dokuz artı x bunu gösteren açıyla bunu gösteren açıyı kıyaslıyorum. En büyük olduğu için diyor ki yani dokuz artı x üç artı iki x'ten büyük olmalı diyor. Burada bundan bahsediyor. O zaman bu x'i bu tarafa attığımda altı büyüktür x olacak. Bu x'ten bunu çıkardım, bundan bunu çıkardım. Yani altı x'ten büyükse ve bana en büyük doğal sayı değerini söylüyorsa x bir kere alabileceği değer nedir arkadaşlar? En büyük beştir. O zaman x'e beş verdiğimde burası arkadaşlar kaç olur? on dört olur. Burasına beş verdiğimde burası da on üç olur. İşte benim alabileceği değerler bunlar. O zaman arkadaşlar bu A C uzunluğu da bunlardan daha küçükse, yani B açısı en küçük açıysa alabileceği değer kaçtır arkadaşlar? Tabii ki şuranın en küçük on ikidir. O yüzden cevabım Bursa olmalıydı. Gelelim dokuzuncu soruya. Arkadaşlar yani her konudan soru sorulmuş. Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum ama yani şimdiden bu örnek soruları değil de sizin bu soru artık sınava yakın Haziran ayının ilk haftalarında, Mayıs'ın sonlarında artık bunları çözmenizi istiyorlar herhalde. Şimdi benzerlik sorusu sorulmuş. otuz iki santimetreymiş A L. Diyor ki A B C eşittir G F. Yani bu iki üçgen birbirine eşittir. O zaman şurada aynı sırada olanların açıları da birbirine eşittir. A'nın açısı G'nin açısına eşittir diyor. A elli ise G de ellidir. Bakın bulduktan sonra her şey artık çok basit. yetmiş elli daha ne yapar? yüz yirmi. O zaman buraya altmış kalır. O zaman burası da nedir? altmıştır. E, B ile de ne? F birbirine eşitmiş. B ile F ise burası da yetmiş derecedir. yüz yirmi dediği için burası da alt-, yüz yirmi dediği için burası kırk olur. E, Pardon yüz yirmi altmış olur. altmış altmış, o zaman burası da altmış. Buraya baktığımız arkadaşlar bakın ona on santimetre demiş. Yani bu ikiz kenar üçgen. Burası da altmış derece ise buralarda kesinlikle altmışa altmıştır. Neden? Çünkü yüz seksenden bu sayıyı çıkardığımda yüz yirmi kalır. Demek ki bu iki eş parça. O zaman bu eşkenar üçgenmiş. O zaman burası da otomatikman on olur. Eş ise burası zaten ne olur arkadaşlar? Bunun Uzunluğunu vermediği için bilemeyiz tabii ki. yetmişin gördüğü açının bana beş olduğu söyleniyor. Burası beş ise burada yetmişin gördüğü beş ise burada da yetmişin gördüğü beştir diyebilirim. on beş, yirmi, o zaman burası on iki santimetre kalır. Bu da altmış, altmış, altmış üçgeni. Şimdi hocam şöyle diyebilirsiniz. Hocam bu da altmış, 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 bu da altmış, altmış, altmış. Ama arkadaşlar yani büyüklük farkı var. Her eşkenar üçgenin kenarları aynı olacak diye bir şey yok. Neyi soruyor bana arkadaşlar? Şimdi hangisi kesinlikle yanlış? Diyor ki D C E açısı, yani C açısından D C E açısı, yani şu açı diyor G K L'ye eşittir. altmış altmış eşittir. Doğru. D C E diyor. D C E K G L'ye benzerdir ki evet altmış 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 benzerdir. Evet. Benzerlik oranı altı bölü beştir diyor. Bakın on ikiye on. E on iki bölü ondan ne olur benzerlik oranı arkadaşlar? altı bölü beştir. E bu da doğru. Ama G L, C E mesela buna beşin bir katı dersem bu üçün katıdır diyor. Şimdi C E dediğim on iki. E beş K on iki ise üç K ne olur? otuz altı bölü beş olur. O zaman bu kesinlikle yanlıştır. Cevap Denizli olmalıydı. Gelelim onuncu soruya arkadaşlar. yirmi ve otuz santimetre verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada yapmam gereken işlem şu. Bakın bu şuradaki uzaklık var ya, şu uzunluk. Bu iki pi r'ye eşit değil mi bu? Sardığı için. Tabi bunu daha görmediğiniz için bilmeyebilirsiniz. Bu iki pi r'nin şu otuzdan küçük olduğunu burada söylemiş bize. O zaman pi'de üç al dediğinde burası altı olur. altı r küçüktür otuz olur. R küçük beş olur. Yani R dört alabilir, üç alabilir, iki alabilir, bir alabilir. Bu değerlere göre yapacağız. R dört olsa arkadaşlar burası sekiz olur. Burası da sekiz olur. on altı. Buraya dört kalır yüksekliği. O zaman hacim neydi? Pi r kare çarpı h'tı. üç çarpı r dediğim dördün karesi on altı çarpı dörtten bu yüz doksan iki olurdu. E şıklarda bile yok. Demek ki daha büyüğü var. O zaman ben R'yi üç aldığımda burası altı olur. Burası da altı olur. on iki. Burası sekiz olur. O zaman pi r kare çarpı h ne olur arkadaşlar? üç çarpı R'nin karesi dediğim ben ne bulmuştum? R'yi üç. üçün karesi dokuz çarpı h sekizden yetmiş iki çarpı üçten iki yüz on altı olur. Bir de iki alalım arkadaşlar. iki aldığımda R'yi burası dört, burası da dört olur. sekiz, burası on iki olur. O zaman pi r kare çarpı h'tan üç çarpı ikinin karesi dört çarpı on ikiden kırk sekiz çarpı üç daha küçük bir ifade. Demek ki arkadaşlar alabileceği en büyük ifade iki yüz on altıymış. Cevabım da Ceyhan olmalıydı. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Gerçekten güzel sorular var. Evet, tam örnek sorulara layık sorular var. Özellikle onuncu soruyu çok beğendim. Gerçekten güzel mantıkta hazırlanmış. Benim mantığıma çok e, uyan bir soru tarzı diyebilirim. O yüzden arkadaşlar mutlaka bunları şimdi değil de, hatta şimdi gördüğünüz konuya kadar olanları çözebilirsiniz. Şimdi değil de bence güzel çıktılarını alın ya da bekletin, bilmiyorum. Ee, güzel çıktılarını alın, renkli bir şekilde kenara koyun. Bunları en son arkadaşlar Mayıs Haziran gibi tekrar alıp çözmeye çalışın. Benden size tavsiye.